Evet, hepsine 500 bin veriyorum. Şey, fakat nasıl olur? Bunların değeri bir milyondan fazla. E, ee, kafer ancak bu kadar verebiliyorum. İşinize gelme olursa başka bir alıcı bulasın. Peki, verin parayı. Takip edin şanslar. Mersi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oynayacak mısınız? Evet, hangi masa müsait? Şu dip masa, büyük para dönüyor. Peki, bana fiş getirin. Otur canım, çay kahve bir şeyler iç. Niye geldik buraya? Biraz şansımı deneyeceğim. Ne yaptığının farkında mısın? Bir an önce gidelim. Burada kaybedecek vaktimiz yok uzun sürmez. Buyurun Faruk Bey. Hadi geç otur sen. Gidin. Yanımdaki hanımla ilgilenin. Mine. Nereye gidiyorsun? Otur demedim mi sana? Seni bekleyemem. Geliyor musun gelmiyor musun ben gidiyorum. Ne halin varsa gör! Aman be! Gidersen git! Canım cicim dedikçe tepemize çıkıyorsun! Neredesin sen? Burayı sahipsiz bırakıp nereye gidiyorsun? O sakallı nerede? Sana söylüyorum, cevap versene! Adamı deli etme be! Tövbe estağfurullah! Nasıl bir kadındı? Eka sarışın, güzel bir kadınıdı. dazlak peşinde değil. Bir de ortak buldu demek. Altınları parça parça satıp paraya çevirecek. Anlaşmamızı unutma. Bir kelek de sen yaparsan polise giderim. Kendimi de seni de yakarım. Ne biçim hesap biçim bu? Bu kadar e beğenmiyorsanız gidin istediğiniz yere şikayet edin. Ama, e, Allah Allah. Ya, bedava yemek mi vereceğiz abiciğim, be? Ama para Etin ver. kilosu kaça biliyor musun sen ha? Söyle. İşin zor be Kamil abi. Evet. Bu yaşta her işe sen koşuyorsun. Olmaz ay, ki ay, böyle abi. Olmaz. Ay, ki. <laughs> Dur Şuraya bir adam alamadım be Kamil abi. Doğru. Ne yapayım be kardeşim? Neredesin ya? Şehre kadar indim. Ha, <laughs> insan bir haber verir. Digo'nun ağrı burası? Ne bağırıyorsun ya, işimiz vardı. Allah Allah, çattık be! Bu yaptığın iş değil sanki! Boş ver, sinirlenme be! Nasıl sinirlenmem canım, canım görmüyor sinirlenmem musun yahu? İşçi çalıştırmak Arkası kadar zor abi. bir şey yok. Ben patronum, ben bir yere gidemiyorum. Sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın. yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Evet, yalnız kalmamız lazım. Nasıl olacak peki? Bir fikrim var. Ben kızdım mı bağırırım, kim olursa olsun bağırırım! Çünkü haklıyım! Ben gidiyorum Masat almaya Mekanı bırakıp gidiyorsunuz! Dönüyorum, kimse yok! Öyle sen! Seni kendine izin veriyorsun be! Böyle işçilik olmaz! Burası ekmek kapısı! Sahipsiz bırakılır mı? Bu seferlik affettim... ...Ama bir daha olursa gözünün yaşına bakmam! Sana ilk gün söyledim... ...Ben tembel adamı sevmem! He <laughs> Hele <laughs> sen! Sen bir daha habersiz bir yere git, kafanı kırarım senin! Gel otur bakayım şöyle yanıma, dur! dur. Ocakta et var. İyi, bak yamazsın. Şerefe. Şerefe. <laughs> Şimdi... olacak şeyler değil bunlar ya. Kafamı attırır işte bir gün Müşteri geldi. Evet, evet, ben bir bakayım. Hadi git bak, git bak. Dalga geçmek yok. Adam gibi çalış. Yoksa kovarım. Bu gece kovarım ona ben için. Hadi git bak. Müşteriyi bekletme oğlum işte. Klaksona basıyor. Neyse, mazot mu, benzin mi ne istiyorsa. Sen yeni mi geldin buraya? Evet. Kamil Usta yok mu? Uyuyor. İyi, şunu yağına bakıver. Peki. Tamam. Ne dediler? Önemli değil, yağa baktım gittiler. Korkuyorum, ya başaramazsak? Korkacak bir şey yok. İyice kafayı buldu. Bir şişe daha içti mi iş kolaylaşır. Mine! Ben artık sensiz yapamam. Seni seviyorum. Böyle konuşma, dayanamıyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> Mine!

Gracias. Değil mi sen? Bağırma! <laughs> Başından ayrılmayın kızım, sürekli kontrol edin! Peki efendim! Çok kan kaybetmiş, midesini de yıkadık. İki üç gün burada kalırsa çok iyi olur. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.